Altılının Kral ve Kraliçesi otuz bir Ağustos Cumartesi Ankara Beşli Ganyan, kupon bedeli yüz seksen T L. Altıncı koşu. Birinci atım dört nolu Altın Eken. İkinci atım beş nolu Gürboğa. Üçüncü atım altı nolu Lordum. Dördüncü atım üç nolu Süleyman. Beşinci atım yedi nolu Baba Cavit. Yedinci koşu. Birinci atım iki nolu Junior İskoç. İkinci atım bir nolu Adrian Touch. Üçüncü atım dört nolu Winter Sunshine. Sekizinci koşu. Birinci atım on nolu Zincir Koparan. İkinci atım altı nolu Hulki. Üçüncü atım iki nolu Beyaz Işık. Dördüncü atım sekiz nolu Karizmatik. Beşinci atım beş nolu Girdap'ın oğlu. Dokuzuncu koşu. Birinci atım üç nolu Raymond Reddington. İkinci atım yedi nolu Filius Ventus. Üçüncü atım bir nolu King Fury. Dördüncü atım King of the Rose. Onuncu koşu. Banko altı nolu Platform. Altılı'nın Kral ve Kraliçesi otuz bir Ağustos Cumartesi İzmir Beşli Ganyan, kupon bedeli yüz seksen T L. Altıncı koşu. Birinci atım bir nolu Emir Enes. İkinci atım üç nolu Göl Lalem. Üçüncü atım iki nolu Akkobak. Dördüncü atım beş nolu Kızıl Vazo. Beşinci atım altı nolu Bertan. Yedinci koşu. Banko beş nolu My Little Girl. Sekizinci koşu. Birinci atım altı nolu Şafak Zamanı. İkinci atım iki nolu Bahadır. Üçüncü atım bir nolu Altıntepe.
Dokuzuncu koşu. Birinci atım altı nolu Sözü Geçer. İkinci atım bir nolu Berkemal. Üçüncü atım iki nolu King Pele. Dördüncü atım yedi nolu Yanacak. Onuncu koşu. Birinci atım dokuz nolu Yumaruka. İkinci atım iki nolu Kral Döker. Üçüncü atım beş nolu Canım Selin. Dördüncü atım dört nolu Queen of Happiness. Beşinci atım on dört nolu Love Action.